Kazan, kazan, Bunny en iyisidir. Kazan, kazan, Bunny en iyisidir. Kazan, kazan, Bunny en iyisidir.
Pekala kızlar, ben böyle duramam. Bugün antrenman yapamam. Sinirliyim.
Yeni gelenler yüzünden mi?
Evet Knopa, evet. Bugün krevine gidecekler ve kim olduklarını bilmiyorum. Lanet olsun kızlar ya. Ezerlerse dayanamıyorum. Üzülmeyin kızlar. Biz seninle beraber tatlıyız.
Ben onlardan biriyle takılacağım ve siz de yeni bir arkadaş edineceksiniz.
Kızlar, yeni kızlar amigo iseler rakiplerimiz olacağını anlamıyor musunuz? Kahretsin. Demek istediğim bu. Keşke pompon kız olmasalardı.
Belki tenisçidirler.
Ya da handbolcudurlar.
Keşke amigo olsalar.
Maskot lanet olsun.
Maskot lanet olsun.
Yani bugün kim olduklarını göreceğiz. Bütün krevleri onların gelişine hazırlanıyor.
Ve çocuklar, erkeklerin ne kadar parfüm sıktığını gördünüz mü?
Parfüm şişesinin tamamını kullandılar.
Ben de parfüm sıktım. Kokusunu alabiliyor musun?
Yapabiliriz.
Yapabiliriz. Maskot çok fazla parfüm.
Selam, ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Hızlı hızlı. Bekle, her şey güzel olmalı. Nasıl bir koku?
Anlamıyorum. Bu pomponlardan bir tek ben mi varım? Blondie, onlara alışamadık. Bir sonrakini eğitime götüreceğiz. Kızlar bakın, Bunny'nin arabasının yanında ne yapıyorlar?
Basketbolcular, bu kürklü arabada ne yapıyorsunuz?
Timur, kurbağalar fark etti. Hiçbir şey. Spor salonuna mı gidiyorsun?
Evet, spor salonuna. Ne zamandan beri basketbolcular nereye gittiğimizle ilgileniyor?
Nereye gittiğim bizi ilgilendirmiyor. Dinleyin kurbağalar. Bu mektubu Diana'ya vermeyecek misiniz? O spor salonunda.
Vereceğiz, okuyacağız. Sakin ol. Ver şunu, o kadar zor değil.
Okuma. Timur, lanet olsun. Diana kardeşinin eski kız arkadaşı. Eski, eski kız arkadaşı. Hadi Smile'ı arayalım. Evet arkadaşlar.
Yeni gelenler yolda.
Kır evinde yeni bir ekibimiz olacak.
Mutlu yüzler göremiyorum.
Neyle mutlu olacağız?
Yeni kızlar, bu yeni bir problem. Mojito bizim için, antrenmandan sonra geliriz. Bugün yeni kişilerin geldiğini biliyor musunuz?
Odanızı temizlediniz mi?
Muhtemelen odanıza kurmuşlardır.
Bizim odamızda ne demek istedin? Odamız kauçuk değil.
Bunny'nin odasına yerleştirdiler mi? Onlardan dört kişi ve eziklerimiz var.
Vloglar ne istiyorsunuz? V I P otel mi? Gerçekten iyi yaşıyoruz ama sadece banyo yüzünden tartışıyoruz.
Odamızda kimse kalmayacak. Antrenmana.
Görüyorsunuz, aynı fikirde değiller.
Öğretmen Mike kim soracak? Erkekler erkeklerle, kızlar kızlarla yaşıyor.
Froglar şimdi huysuzlar. Onlarla arkadaş olacaklar ve her şey yoluna girecek.
Benim odama yerleşebilirler, sorun yok.
Pizza, sıcak çikolata yap. Umarım yeni kızlar güzeldir. Dima, onları nereye yerleştireceğini düşünsen iyi olur. Bu benim sorunum değil. Hangi sporu yapıyorlar? Keşke handbolcu olsalar. Uzun bacakları oluyor. Boyları ise çok uzun oluyor.
Bil bakalım hangi elde Diana? Blondie, bu bir şaka mı? Aslında sana bir mektup işte. Tamam, sağda. Tahmin ettin ve teşekkür ederim. Teşekkürler Blondie. Bir mektup okumamız gerekiyor. Niçin? Hiç ilginç değil. Ne net değil. Görünüşe göre Timur Diana ile flörtleşecek. Hayır, sanmıyorum. Pekala kızlar, hadi antrenmana başlayalım. Froglar en havalı, froglar yenilmezdir. Froglar dünyanın en iyisidir. Froglardan daha iyisini bulamazsın. Ritimle atla, düşeceksin. Diana, Diana bu mektup neyden? Knopa bilmiyorum, hadi okuyalım. Diana seni sürpriz bekliyor. Görüşürüz bebeğim. Garip, bu mektup imzalanmamış. Aa, kızlar arabaya daha hızlı gidelim. Diana seni bir sürpriz bekliyor. Evet Mary, isimsiz bir sürpriz. Peki Zip geri geldi mi? Öyle düşünmüyorum. İçecekler bir şey ister misiniz? Pizza, mojito.
Ve benim için bir smoothie.
Bunny'ye yeni kızların onlarla yaşayacağını söylemek zorunda kaldık. Olmaması daha iyi oldu ve oldu bittiye geldi.
Ne zaman gelecekler? Dima, yakında gelecekler. Yakında. Beklerken güzel olduklarına dair bir rüya gördüm.
Erkekler sadece güzel kızlar isterler. Ve kızlar... Ne var orada?
Orada ne var?
Orada, orada ne var? Ne kadar şirin. Sadece bak, tavşan ve bir demet çiçek. Ne düşünüyorsunuz? Kimden? Bunny, bugün seni bir sürpriz, sürpriz bekliyor. Diana hediyesini çoktan aldı. Bana bir ipucu ver. Lanet olsun. Kimden ilginç? Belki Smile'dan geri gelmiştir ha? Evet Mary, nasıl?
Kızlar, antrenman bittiyse yemeğe gidebilir miyim?
Evet evet, evet, evet maskot.
Havalı tavşan.
Teşekkürler maskot, ben de beğendim. Keşke kimden olduğunu bilebilseydim. Sanırım Zip geri döndü. Belki bugün onları ziyaret edebiliriz ha? Kızlar, önce yeni gelenlerle tanışmalıyız. Evet kızlar, bunu kaçıramayız. Bunny en iyisidir. En iyisidir.
Bu kabinde neredeyse buhar olacaktım. Neredeyse yakalanacaktık. Yani iyi ki Diana bizi fark etmedi. Hadi gidelim.
Evet kızlar, krevindeyiz. Evet. İlk önce erkeklerle tanışmak için bir, iki, üç yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Önce erkeklerle tanışacağız. Tamam, sorun yok.
Kızlar kır evinde. Bu yüzden misafirperver olun ve onlarla arkadaşça tanışın. Diana, güzel çiçekler. Kim verdi?
Ah Timur, bu senin işin mi? Tavşan da güzel. Kimden geldiğini bilmiyorum.
Yakaladım seni.
Nancy, Alexa ve Lauren. Hadi onlarla tanışın.
Kızları alkışlayalım.
Herkese merhaba. Futbolcularla tanışın.
Lanet olsun. Bir rüya gibi kızlar. Kask içindeler.
Ne düşünüyorsunuz? Yarı yarıya. Onlar futbolcu.
Bu kızlar tehlikeli.
Biz Krevine geliyoruz.
Bugün size odalarınızı göstereceğiz.
Geldiğiniz için gerçekten mutluyuz.
Konuşabilir miyiz? Sizin isimleriniz ne?
Kurbağalar utangaçtırlar.
Olur. Lauren, Alexa.
Nancy, Vay havalı.
Kızlar, onlar küçük. Kızlar, nefes alabiliriz. Kız futbolcular, daha önce böyle kızlarla konuşmamıştım.
Onlarla tanışma fırsatımız var.
Onları en başından beri sevmedim. Bence bunlar gösteriş.
Beyler, bu kızlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi bebekler.
Yani ve ev size gösterecek.
Bunny amigo kızlar.
Evet. Tavşancık, yeni kızlar için bir gezinti yapın.
Onlara bir evi gösterebilir miyim? Biz futbolcuyuz. Birbirimizi anlarız.
Onlara evi göstereceğiz.
Üniformalarında bir sorun olduğunu düşünüyorum.
Belki de futbolcu değil, sahtekardırlar.
Çözeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün Krevine gidiyorum. Bazı yeni gelenler oraya geliyor ve Bunny ile onların en iyisi oldukları ve asla pes etmemeleri gerektiğini konuşmak istiyorum.
Üç kız duydum. İlginç. Onlar kim?
Kostya, oturuyorum. Senin kızın, amigo kızın. Her kıza ilgi duymak zorunda değilsin.
Sen benim tek varlığımsın. Sadece merak ediyorum. Bu yüzden bugün kızları bekleyemeyiz. Toplantıları falan var. Seninle gelebilir miyim? Nastya'yı görmek istiyorum da.
Hayır hayır, yalnız gideceğim. Oraya birlikte gidersek pis bir kedi gibi kapı dışarı edilebiliriz.
Pis kedileri aldırır mısın? Bütün kedileri eve götürürdüm ama Zalina buna karşı.
Kedileri evde değil dışarıda besleyebilirsin. Daha sonra böceklerden kurtulmak imkansız olur.
Hayvanları sevdiğini sanıyordum.
Böcekleri değil hayvanları severim.
Zalina, bir köpeği sevebilir miyim? Koca olanından. Harika fikir. Arkadaşım yavru veriyor. İstersen hemen bir tane alabilirim.
Hayır hayır hayır. hayır. Beyler, ben yeni gelenlerden bahsediyorum. Siz de kedi ve köpeklerden.
Bu benim hayalim aslında. Büyük bir köpekle yürüyorum ve eğer biri benimle uğraşırsa saldır diyorum.
Bu şekilde olacaksa.
Tamam arkadaşlar, konuyu değiştirelim. Bu yuvarlak nasıl kapatılır?
Hiçbir şekilde, bu senin aletin.
Bu senin aletin, benim değil. Her şeyi geri vereceğim ve okulda koç olacağım. Ve aşkım Mike'ı tekrar göreceğim.
İstediğin kişiye geri dön. Zalina, belki yemek yeriz.
Eve gidelim, bezelye köftesi.
Sadece bu yüzden Kraven'e geri dönmek istiyorum. Muhtemelen carbonara ve patates kızartması vardır.
Zarina, lütfen bir köpeği sevebilir miyim?
Hayır.
Tam da bu yüzden seninle çıkmak istemedim. Zek, yarın arkadaşıma gideceğiz ve sen bir köpek yavrusu seçeceksin. Evet.
Hayır evet, köpek yavrusu.
Zalina, bir köpek yavrusu alacağım.
Sadece oyuncak.
Senin için üzülüyorum Zek.
Onu ikna et.
Bu imkansız.
Kaç köfte? Zalina, kimse senin köfteni yemeyecek. Yeterince tuz eklemiyorsun. Beyler, sizce Kraven'e kabul edilecek miyim? Kızlar geldiğim için mutlu olacaklar mı?
Bilmiyorum ama Knopa'yla karşılaşırsan ona bir uçan öpücük ver. Tut. Ve Mary için bir uçan öpücük.
Kimsenin hava öpücüklerine ihtiyacım yok.
Ebi, Nastya'ya aşk yarası ver.
Çocuklar çılgın.
Yani çocuklar, köfteler. Ne yapalım? Zalina başka bir şey pişiremez. Bezelye ve brokoli.
Kızlar, bizim odamızda yaşayacağınız için çok mutluyuz. Çok çok. Farelerden iyidir. Kabul. Ama odamızda bizimle yaşamak istiyorsanız bazı kurallara uymanız gerek. Bu yüzden ilk kural, odaya iç çamaşırı ve çorap atmayın. Bunun için bir dolap zaten var. Buna dayanamayız. Ve ana kural, erkekleri gözetlemeyin. Anladım. Her şey açık. Neden bağırıyorsun? Diğer çocuklara ihtiyacımız yok. Özgür ve yakışıklı erkekleriniz var mı? Hayır yok. Biz eziyiz. Herkes kapıldı. Bu yüzden Kraven'deki erkeklerle işler karışık. Kraven'in en güzeli olan Amigo tavşan kızlarının bile erkek arkadaşları yok. Anladım.
Anladım.
Anladım. Bu üzücü. Umudumuz vardı. Yarın erkekler hakkında her şeyi öğreneceğiz. Bilirsin bilirsin. Dişlerimizi fırçaladığımız, yüzümüzü yıkadığımız ve duş aldığımız yeri size gösterelim. Bu kızları sevmedim. Kim onları beğenebilir ki? Onlar amigo kızlar. Onları halledeceğiz. Kabul. Kızlar, bu şaka nedir? Bizim odamızda kurmak zorunda kaldılar. Evet, onları değiştirirdik. Bize her şeyi anlatırlardı. Burada ihtiyacımız olan en son şey onlar. Ve şimdi tavşanın odasındalar. Ve tavşan sorunlara neden olacak. Dinleyin kızlar, kim olduklarını anlayamıyorum. Bir nevi futbolcular ama tuhaflar.
Üniformalarını sebepsiz yere giydiklerini düşünmüyor musun?
Görünüşleri
Görünüşleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bizi gölgede bırakacaklar mı yoksa bırakmayacaklar mı?
Tabii ki hayır. Biz daha güzeliz.
Kabul ediyorum. Hadi onları buradan nasıl kovacağımıza dair bir plan yapalım. İyi fikir. Onları bundan kendi başına kaçmalarını sağlamalıyız. Yarın başlıyoruz. Kurbağaları kimse gölgede bırakamaz.
Kurbağaları kimse gölgede bırakamaz.
O halde kızlar bu havluyu kullanmayın. Umarım havlularınızı almışsınızdır. Ve fırçalara da dokunmayın. Ve diş fırçaları, diş macunu da rafta. Her şeyi anladık.
Her şeyi anladık.
Kızlar, kurallara uyun çünkü komşularımız vloglar. Ve onlardan bıktık. Sizden sıkılırsak gerçekten çıldırırız. Siz futbolcu musunuz? Çünkü tuhaf üniformalarınız var ve daha önce böylesini hiç görmemiştik. Evet, futbolcularız. Şimdi gördün mü? Biz takımız. Ekibinizin adı ne mesela? Büyük Domuzlar.
Büyük domuzlar.
Domuzlar diyebilirsiniz. Vay, takım için çok havalı bir isim. Evet, şanslısınız. Pekala kızlar, her şeyi aldınız mı? Kızlar bakın, kimse bizi sinirlendirmeyene kadar kibarızdır. Akşam yemeği için hazırım. Arkadaşlar dinleyin. Buradaki en havalı olduğumuzu göstermeliyiz. Deniyoruz. Elimizden gelen her şeyi gösterdik. Hayır kızlar, daha bugün yeni tanıştık. Yarın göstereceğiz. Biz kimiz? Domuzlar. Hangi kızlar biliyor musun? Ben bu futbolculara inanmıyorum. Kaç yaşındalar? on sekiz olduklarını söylüyorlar. Vay, çok yetişkin, öyle demezdim. Asıl sorun yaş değil Mary. Ana sorun buraya hangi hedefle geldikleri. Amaç ne olursa olsun Zekim'i alamayacaklar. Diğer evde yaşıyorlar. Sence fareler onları krevinde bir sebepten dolayı davet etmedi mi? Daha doğrusu bir şeyler yapmak için. Bu işe yaramayacak. Onları yapacağım.
Merhaba kızlar, sana geldik. Oh, çiçeklerden gelen ne güzel bir koku.
İşte yine başlıyor. Anlamadım Romeo. Bu çiçekler senden mi? Vay.
Romeo zevkli olmak zorunda. Kızlara ne vereceğini bilmiyor. Bense biliyorum. Bu arada Diana, seninle konuşabilir miyim?
Pekala, sanırım bu boktan çiçeklerin kimden olduğunu biliyorum. Nastya, Knopa, git bakalım. Senden ne istediğini öğren. Ben de merak ediyorum. Basketbolcular çiftler halinde yürümeyi bırakın. Diana ile konuşmak istiyorsun. Sen ve Romeo ne alaka? Kaybol. Ne Timur'u?
Sinirliyiz.
Sinirliyiz.
Ama burada bir sorun var. Üç tane kız futbolcu var ama Dima bir tane.
Sorun ne Romeo? İkincisi olabilirsin. Hadi Timur, seni dikkatle dinliyorum.
Diana, bu çiçeklerin benden olduğunu anlamadın mı?
Hayır, anlamadım.
Parfümümü bile üzerine sürdüm.
Neden, niye?
Seninle çıkmak istiyorum.
Timur iyi misin? Smiley seni öldüreceğinin farkında mısın?
Öldürmeyecek Diana. O benim kardeşim ve beni anlıyor. Yani benim kız arkadaşım olur musun?
Lanet olsun Timur. Kendine çok güveniyorsun. Senin hakkında daha iyi bir izlenim edindim. Lütfen bu odadan çık.
Diana, benden hoşlandığını biliyorum. Herkes beni sever.
Ben herkes değilim. Odayı terk et.
Diana, gideceğim ama seni bırakmayacağım.
İhtiyacım olan son şey bu Timur. Bu çiçeklerin Zip'ten olduğunu sanıyordum. Hiçbir şey. Timur onunla çıkmamı istedi. Kabul ettin mi? Evet Knopa, başka ne var? Kahretsin Diana, mükemmel bir çiftsiniz. Gerçekten şu Smile'ı unutacaksın. Ve senin Zip'le tuhaf bir ilişkin var. Kızlar, tavsiyeniz olmadan ilişkilerimi kendim çözeceğim. Ve aslında Timur çok fazla oldu ve o tuhaf biri. Kızlar, tavşanlarım, sizi çok özledim. Yeni kızlar nerede? Çirkin mi? Normal mi? Söyleyin bana. Koçebi, biz de seni özledik.
Koçebi, biz de seni özledik.
Bu arada Koçebi, Timur Diana'dan onunla çıkmasını istedi. Nastya, Koçebi, bu yeni kızlar futbolcum. Onlar amigo değiller. Koçebi, buraya nasıl geldin? Seni kim içeri aldı? Kızlar, Koçebi tavşanlarını özlediğinde hiçbir şey ona engel olamaz. Sizi çok özledim, sizsiz yapamam. Aa, Koçebi, bize daha hızlı dön. Belki öğretmen Mike seni öper. Evet, yoksa bu domuz takımı bizim odamızda yaşayacak. Onları kontrol edecek birine ihtiyacımız var. Kızlar, Mike zaten planlarımda ve bu arada burada bir gece kalacağım. Çok güzel. Odamız ve yatağımız kauçuktur. Koçebi, umarım kulak tıkacı takmışsındır. Ya bu domuzlar hortlarsa? Kızlar, Koçebi sizi asla yalnız bırakmayacak. Havalı. Çocuklar, beğeni butonuna basın ve kanala abone olun. Ve yeni harika serimizi bekleyin. Yakında görüşürüz. Herkese hoşça kalın. Koçebi kızlar, akşam yemeğine gidiyoruz. Koçebi, bu domuzlarla tanışma zamanı.